7/24 Gündem Seçim Özel Programı'ndan herkese merhabalar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Samsun 5. Sıra Milletvekili Adayı Mehmet Özdağ'la tekrar beraberiz. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Şu anda Havza'dayım. Havza'da saha programlarımız devam ediyor. Havza'dan yayına katılıyorum. Buyurun.
Kolay gelsin ve çok yoğun bir tempoda ilçe uğraşıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Saha çalışmalarına bir 10 dakika ara verdik.
Hı hı.
Arkadaşlar bekliyorlar.
Hı hı.
Sorularınızı yanıtlayıp hemen sahaya ineceğiz şimdi. Buyurun.
Peki o zaman hemen başlayalım. Güncel bir konuyla başlamak istiyorum. Bugün sosyal medyada da sıkça karşımıza çıktı bir video. Ticaret Bakanı ve AK Parti Samsun Milletvekili adayı Mehmet Muş'la alakalı seçim bir vatandaş derdini anlatmaya çalışıyor ama o sırada Mehmet Bey dinlemiyor, telefonu elinde.
Evet. Evet.
Çok fazla yayıldı. Bu konuyla alakalı siz neler söylemek istersiniz?
Aslında Mehmet Muş'un vücut dili ve Mehmet Muş'un gösterdiği davranış 20 yıllık AKP iktidarının, milletvekillerinin, atadığı bürokratların bu ülkenin halkına, bize bakış açısının içgüdüsel bir yansıması. Yani ellerinden bu geliyor. Onların gözünde ne o yaşlı teyzemizin, ne gencimizin, ne bizim zerre kadar değerimiz yok onların gözünde. Zaten biz depremde de gördük. Bizim aslında ne ölümüzün ne de dirimizin AKP'li bakanların gözünde, AKP'li bürokratların gözünde zerre değerimiz yok. O nedenle Mehmet Muş'un davranışının kendilerine yakıştığını söylüyorum ve bu davranışı kınıyorum. Burada dikkat çekmek istediğim başka bir husus şu. Derdini anlatmaya çalışan büyüğümüz ısrarla istimlak edilen hanesinin, evinin 100 küsür bin liraya istimlak edildiğini anlatmaya çalışıyor.
Buyurun.
Halbuki yeni konut bedellerinin 1,5-2 milyon liradan aşağı bugün konut olmadığını ve mallarına bir şekilde devlet tarafından çöküldüğünü anlatmaya çalışıyor. Derdini anlatmaya çalışıyor. Aslında orada anlatılan mesele Samsun'da binlerce Gülsan Sanayi Sitesi esnafının da ortak bir sorunu. Hepinizin bildiği üzere şu anda eski Samsun Stadyumu, şimdi Millet Bahçesi denilen alanda, alanın devamında Gülsan Sanayi Sitesi'ndeki esnafın bulundukları yerleri terk etmeleri konusunda bir kamulaştırma çalışması yapıldı.
Evet.
Açılan birçok dava var. Bu alan yeşil alan olacağı iddia edilerek mülk sahipleri oradan yerlerinden ediliyor, ancak ödenen bedeller çok komik ücretler. Çünkü eski sanayi sitesi hemen yolun batı tarafındaki eski sanayi sitesinde gayrimenkul ücretleri milyonlarca lirayken yolun hemen doğu yönündeki Gülsan Sanayi Sitesi'nde belediyenin verdiği ücretler maalesef insanları yokluğa, mülksüzlüğe sevk eden ücretler. O nedenle Sayın Cumhurbaşkanımızın 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçilmesinden sonra Millet İttifakı'nda halka yapılan bu zulümün mutlaka son bulması için çaba sarf edeceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum. Buyurun.
Peki, Memleket Partisi ile devam edelim istiyorum. Hemen hemen tüm teşkilatlarında birçok şehirde istifalar söz konusu. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler oluyor sizce?
Memleket Partisi'ne gönül vermiş bu ülkenin evlatları, Memleket Partisi'ne gönül vermiş çağdaş, demokrat bu ülkenin vatandaşları vicdanlarının sesini dinliyorlar. Çünkü Sayın Muharrem İnce'nin tuttuğu yol, izlediği politika maalesef 20 yıldır toplumu bölen, ayrıştıran, düşmanlaştıran, bizi yoksullaştıran, doğal kaynaklarımızı, yeraltı, yerüstü bütün varlıklarımızı satıp savan tek adam rejimini korumaya dönük adımlara karşı Memleket Partisi'nin Anadolu Teşkilatı'ndaki vicdan sahibi, akıl mantık sahibi insanlar mecburen bir bir bu partiyi terk ediyorlar. Olan budur. Samsun'da da olan budur. Ben özellikle vicdanının sesini dinleyen Memleket Partili kardeşlerimize, vicdanının sesini dinleyen Memleket Partisi yöneticilerine bir Samsunlu olarak, bu ülkenin geleceğini düşünen sade bir yurttaş olarak minnet duygularımı, teşekkür duygularımı iletmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Umarım Sayın Muharrem İnce bu aklı selim yolu tercih ederek adaylıktan bir an önce vazgeçer ve Türkiye'nin demokratik geleceği için yapabileceği en doğru katkıyı yapar.
Peki o zaman birazcık da seçim çalışmalarına geri dönelim. Sahada da siz bu projeyi sıkça halkımıza anlatmaya çalışıyorsunuz. Biz de sizden dinlemek isteriz. Aile Destekleri Sigortası projesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bu nedir? Neyi amaçlıyor? Bunu anlatabilir misiniz bize?
Şimdi bildiğiniz üzere Türkiye'de açlık sınırı 4 kişilik bir aile için maalesef 9 bin liranın üzerinde. Ki biliyorsunuz asgari ücret 8.500 lira.
Evet.
Yoksulluk sınırı 30 bin liranın üzerinde. Türkiye'de AKP iktidarının 21. yılında getirdiği nokta bu. Hepimizi 83 milyon insanın en az 80 milyonunu yoksullukta eşitledi AKP iktidarı. Bugün çalışanların %42'sinin net olarak asgari ücret üzerinden maaş aldığını, asgari ücretin %5 altı ve %5 üstünde alınan ücretler eklendiğinde çalışanların %60'ının asgari ücrete, yani yoksulluk maaşına mahkum edildiğini görüyoruz. Aile destekleri sigortası aslında kısaca şu: Gelir düzeyi asgari ücretin altında kalan tüm haneleri kapsayacak şekilde bir aile sigortasıdır bu. Bu sigorta kapsamında özellikle 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği şekilde düzenlemeler yapılacak. Ailedeki çocuk sayısı ve çocukların hangi düzeyde eğitim aldıklarına göre değişen oranlarda bu ailelere destekler sağlanacak. Aile destekleri sigortası kapsamındaki ailelerin çocuklarının eğitim harcamaları devlet tarafından karşılanacak. Bu ailelerin kreş ihtiyaçları ücretsiz karşılanacak. Evde engelli veya yaşlı bakımı yapılıyorsa devlet bunlara da bakmakla yükümlü olacak. Özellikle belirtmek istediğimiz husus şu. AKP iktidarı boyunca bir ulufe gibi insanlara bir sadaka gibi verilen mevcut sosyal desteklerin hiçbirisi kesilmeyecek. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Gene bu kapsamda tarım işçileri emeklerinin karşılığını devletten alacak. Tarım emekçisi kadınların ve gençlerin sosyal primleri devlet tarafından ödenecek. Ayrıca gene bu deprem zedelerle ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Depremden etkilenen tüm illerde aile destekleri sigortası %30 artırılarak uygulanacak. Bu ülkede devletin sahip çıkmadığı kadın kalmayacak. Özellikle AKP iktidarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadınlar için bir cehennem haline geldi. Yılda en az 300-350 kadının öldürüldüğü ve mevcut AKP iktidarının varlığını sürdürmek üzere işbirliği yaptığı Hizbullah uzantılı Hüdapar ve Yeni Refah Partisi'nin gündeme getirdiği 6284 sayılı yasa bir anlamda varlığını sürdürecek ve dün Sayın Genel Başkanımız da söyledi. İstanbul Sözleşmesi kadınların can güvenliğini sağlayacak şekilde sürdürülecek. Tek başına yaşayan kadınlar da aile destekleri sigortasından faydalanacak. Bir kere daha söylüyorum. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Ben izleyicilerimizden müsaade istemek zorundayım. Sahaya inmek üzere Havza'daki kadın kollarımız, ilçe yönetimimiz ve arkadaşlarımız beni bekliyorlar.
Tabii ki, buyurun. Hı hı.
Ben hepinize saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sizlere de kolay gelsin. Hoşça kalın.